Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tablaya yapışma problemi veya yapışmama problemi. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım. Evet, yeni kullanıcılar bunu daha çok istediler benden. Hemen böyle bir video yapayım dedim. Bizler tabii ki veya sizler daha önceden devamlı yaptığınız için deneyerek en güzel neye yapıştığını mutlaka buldunuz. Lakin biz bir video ile beraber bunu yapalım, insanlara tanıtalım, insanlara gösterelim. Beraber deneyeceğiz. Sonuçlara bakacağız. Hangi sonucu beğenirseniz onu kullanabilirsiniz. Ben çok çeşitler denedim. Şimdi bunların hepsini burada sizin gözünüzün önünde yapacağız. Bakalım hangisini beğeneceğiz, hangisini beğenmeyeceğiz. İlk olarak şöyle başlayalım. Ayna. Bu yüzeyi pürüzlü, yüzeyi pürüzlü bir cam. Bu buzlu cam. Ondan sonra sadece kağıt üzerine bastıracağım. Sadece kağıt. Kağıdı sıkıştıracağım, kağıt üzerine basacağım. Bakacağım, deneyeceğim. Olacak mı? Tabii ki ondan sonra şu beyaz bant, mavi bant, Pritt, bu Ender'in kendi yatağı, mutlaka sizlerde de vardır. Ve sonunda da para harcayarak aldığım yine Creality'nin mıknatıslı yatağı. Evet, bunlar haricinde başka bir de saç spreyi. Şimdi bunları hem soğuk hem sıcak deneyeceğim. İlk baş üzerlerine hiçbir şey koymadan, yani camların üzerlerine hiçbir şey koymadan, yani herhangi bir yapıştırıcı falan koymadan onları deneyeceğiz. Ondan sonra yapıştırıcılarla deneyeceğiz. İşte bantla deneyeceğiz, beyaz bantla deneyeceğiz, piritle deneyeceğiz, saç spreyle deneyeceğiz. Ondan sonra yatakları soğuk deneyeceğiz. Aynı şekilde. Bakalım hangisinde daha düzgün bir sonuç elde edeceğiz. Şöyle, daha önceden ilk başladığımızda yataklarda, yani tablalar ısıtmalı değildi. Onun için bu konularda çok uğraşıyorduk. Neyle yapıştıralım? Çünkü yapıştırmak çok önemliydi. Şimdi tablalar ısınınca iş biraz daha kolaylaştı gibi görünüyor. Ama ben şunu söylemek istiyorum.
Şimdi daha önceden yine internet üzerinden bir yerde gördüm. Tam rakamlar aklımda değil. Tablayı, şimdi PLA genelde %70'imiz, %80'imiz PLA kullanıyor. PLA için aslında tablanın sıcaklığı çok önemli mi? Bilmiyorum. Bir deneyeceğiz bakalım. Eğer sıcaklık önemli değilse, soğukken yapıştırabiliyorsak tablaya bu çok çok daha iyi olur. Neden çok daha iyi olur? Bir kere elektrik açısından çok iyi olur. Yani bu ısıtırken devamlı ısıttığından dolayı bir enerji tasarrufu, yani bir enerji harcıyor. Bunda ne yapıyoruz? Enerji tasarrufu yapıyoruz. Evet, elektriğin de bu kadar pahalı olduğu dönemlerde elektrik tasarrufu aslında çok önemli. Bakalım. Şimdi ben teker teker deneyeceğim. Video sistemini hazırladım. Teker teker çekimini yapacağız. Ondan sonra hepsi bittikten sonra sonuçlarla bir geri döneceğiz. Hadi bakalım. İnşallah güzel sonuçlar elde ederiz. Görüşmek üzere. İlk denediğimiz tabla soğukta ve ayna üzerine baskı yaptık. İkincisi buzlu cam üzerine, yine tabla ısısı 0 derece. Gözenekli cam üzerine yaptık. Yine tabla ısısı 0 derece. Tabla ısısı yine 0 derece. Ayna üzerine saç spreyi denedik. Soğuk ayna üzerine beyaz kağıt bant denedik. Soğuk yine tabla ısısı 0 derece. Bu sefer mavi bant denedik. Yine tabla soğuk. Aynanın üzerine pirit yapıştırdık. Pirit sürdük ve onunla denedik. Yine tabla ısısı 0 derece. Ve bu sefer Ender 3'ün kendi tablasını kullandık. Yine 0 derece, sıcaklık yok. Gerçekten hoşumuza gitti. Başarılı bir iş oldu. Sizin de gördüğünüz gibi.
Bu konuda Ender 3'ün tablasını kutluyoruz. Evet, soğukları denedik. Şimdi ara sıcaklardayız. Tabii işin esprisi. Turizmci olunca. Evet, soğuk baskılarda en iyi yine Ender'in kendi tablası aldı. Lakin bu tabladaki problem nedir? Bunları bir düşünelim, bunları bir konuşalım. Bir, bunun problemi yamulabiliyor. Sadece bunun yamulması değil. Alüminyum tabla da yamulabiliyor. Alüminyum tabla yamuksa bunu ona göre tesviye ettiysen bu da yamuluyor. Bundan dolayı en iyi çözüm yine benim düşüncem cam. Cam zaten kendi yüzeyinde güzel bir satığı var. Şimdi birazdan onların ayarlarını da yapacağız. Şimdi sıcaklara geçeceğim. Sıcakları daha önceden yaptım. Videoda tabii ki göremeyeceksiniz. Çünkü video çok uzuyor. Ama ben size şunu söyleyeyim. Yine Ender 3'ün kendi tablası başarılı. Şu mıknatıslı tabla, o da başarılı. Asıl olay şu, başarılı olmasının nedeni bu yüzeyindeki ince, bu pıtırlı bir yapı var. O yapıdan dolayı kaynaklanıyor. Ben de internette araştırdım. Onun bir tane sticker'ını buldum. Yani incecik bu. Tamamen incecik. Her yüzeye yapışabilecek durumda. Tabii yüzey yamuksa bu da yamuk duracak. Yüzey düzgünse bu da düzgün duracak. Bundan dolayı şimdi diğerleri sıcaklarda kazananlar. Ayna kendi başına kazandı. Artı üzerine pirit sürdüm. Müthişti. Çok başarılıydı. Bunu kullanabilirsiniz. Diğer seçenek mavi bant. Gerçekten müthiş. Gerçekten müthiş. Üzerine istediğin şeyi yapıştırıyorsun, yapışıyor ve çıkartması da kolay. Gerçekten çıkartması da kolay. Ve son olarak da demin bahsettiğim sticker'ı bir cam üzerine koydum. Bu da çok başarılı sonuçlar elde ettim. Bir tek problemim şu, çok yapışıyor. Yani bundan malzemeyi çıkartmak gerçekten zor. Ona da ufak bir çözüm size göstereceğim. Buna yapıştı. İşinizi hallettiniz. Tam böyle parça bitti. Her şeyle bitti.
Bu Japon yapıştırıcıların bir şişesi var. Japon yapıştırıcıların ikinci artık aktivite şişesi mi diyelim, aktivite spreyi mi diyelim, aktivite ediyor. Yani aktif ediyor onu. Aslında bu gerçekten elinize falan dokunduğunuzda çok soğuk buz gibi bir şey geliyor. Bu da parça daha sıcakken, yani taban sıcakken üzerine sıkın, biraz şöyle, biraz şöyle, şöyle, şöyle yapın. Ondan sonra pıt diye geliyor malzeme. Evet, bunun da çözümü bu. Hiçbir yerde bulamazsınız bunu. Şans eseri ben <laughs> kendim çıkarttım. Evet, şimdi hemen şöyle anlatayım. Bazı arkadaşlar, tamam hocam iyi söylüyorsun, cam koyarız ama camı yatak levelini, tesviye levelini yapmak çok zor diyorlar. Şimdi ona bakalım. Nasıl? Sadece Ender 3 için değil, Ender 3, Ender 4'te de gösterebilirim. Diğer yazıcılarda da gösterebilirim ama şimdilik basic olarak ilk basitten en yakınımda Ender 3 var. Ender 3'te gösterelim. Hadi şimdi ona bakalım. Evet. Şimdi Ender 3'ün yanındayız. Böyle bir kutu yaptım ben bunlara. ABS basmak için gerçekten çok yararlı oluyor. Artı video çekimlerinde de arka tarafı siyah olduğunda herhangi bir ışık gelmediğinden dolayı daha güzel videolar çekebiliyorum. Evet, şimdi bu üzerindeki kendi Ender'in tablası. Bu tablayı çıkarıyoruz. Benim burada devamlı kullandığım klipsler var. Evet, cam yüzey. Bu cam yüzeyi deneyeceğim şimdi. Cam yüzey ve üzerine mavi bant kaplı. Yani sadece cam yüzey değil, mavi bant da var. Hani bazı arkadaşlar o kadar ayarlıyorum ayarlıyorum sonuna kadar geldi ama hala şey yapmıyor diyorlar. Hemen şöyle gösterelim. Bunları ilk baş bir aşağıya alalım. Alabildiğimiz kadar aşağıya. Şu an tamam. Yani bir yere değdiği yok. Hemen ayarını, basit bir ayarını hemen bir kağıtla şöyle anlatayım ben size. Hemen şuradan bir A4 çıkarayım. A4'ü ikiye katlıyoruz. A4'ü ikiye katlıyoruz.
Evet, mikrofonun kablosu düşmüş. Evet. A4'ü ikiye katladık. İçine koyuyoruz. Şu an hafif sürtecek. Tekrar öteki tarafına götürüyoruz. Geri kalan işimiz daha da basit. Nedir? Makineyi açıyoruz. Ben size Thingiverse linkini de aşağıya koyacağım. Ender 3'ün hemen Print ST diyorsun. Bunun printer'ını alacağız. Linki göreceksiniz. Her şeyle zaten hazır. Basıyoruz. Kendisi ilk baş bir otolama alıyor. Otolama aldıktan sonra burayı sabitle bana diyor. Şimdi bakıyoruz kağıdı. Evet. Bakın burayı aldık. Burası güzel. Ondan sonra hafif tatlı bir hareket ediyor. Sadece tuşa basıyoruz. O kendisi kaldırıyor. Bir sonraki evet leveli yapacağımız yere götürüyor. Yine tekrar koyuyoruz. Yine girmiyor. Yine hafifçe çekiyorum. Evet. Şimdi yine girdi. Düzgün. Yine tekrar basıyorum. Tatlı bir geçiş var. Yine tekrar basıyoruz. Bu sefer ortaya alıyor. Ortada zaten otomatikman tatlı bir geçiş oluyor. Ondan sonra kağıdımızı tek yaprağa düşürüyoruz. Tek yaprağa düşürüyoruz. Ve tekrar basıyoruz. Şimdi tam tamına tabla tamamlandı. Şimdi ince ayarını yapıyoruz. Bunu koyduk. Şimdi biraz yukarıya çekeceğiz tabii ki. Bu çok, yani titremesi şöyle çektiğinizde o titremeyi hissetmeyeceksiniz. Evet.
Devam ediyoruz. Yine tuşa basıyorum. Evet. Bu da tamam. Evet. Bitirdi. Hazır. Şimdi bunu bir kontrol edelim. Yani hazırladı. Yine aşağıda link de vereceğim. Bunun çıktısını alacağız. Bu çıktısıyla beraber yatağın ne kadar düzgün olduğuna bakacağız. Hemen print from SD karttan. Evet. Giriyoruz. Ve gördüğüm kadarıyla gerçekten tertemiz. Kesinlikle kalkmıyor. Kesinlikle kalkmıyor. Bakın bayağı elimi sürtüyorum, sürtüyorum. Kesinlikle kalkmıyor. İyi bir yapıştı. Demek ki biz bu camla ve mavi bantla camı ben 3 liraya kestirdim. Mavi bant zannedersem 38 ila 40 lira ki kaçıncı kullanışım. Yani o auto bed level yerine çok daha ucuza, daha rahat bir şekilde yapıyoruz. Artı onda da yani gerçekten Ender 3'ün içine gireceksin. Var. Yani yapılacak çok şey var. Yapılabilir. Kesinlikle yapılamaz demiyorum. Ya yapılamayacak hiçbir şey yok. Mutlaka yapılır. Sökersin Ender 3'ü Ender 8 diye çıkartırsın. <laughs> Bunda problem yok. Yapılır. Ama fazla masraf etmeden rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz. Bir de bu mavi kağıt. Mavi kağıdın üzerine biraz da pirit sürün. Müthiş. Müthiş. Gerçekten kalkması da kolay. Yani en ufacık birazcık hani soğuduktan sonra şöyle biraz ıslatıveriyorsun. Biraz işte spreyle şöyle bir spreyliyorsun. Pıt diye geliyor. Hiçbir problem yaşamıyorsun. Yani bakın bayağı da Yapışmış yani. Çıkartmakta bile güçleniyorum. Yani çıkarttıktan sonra da tertemiz tekrardan mavi bant, bir daha mavi bant geçirmene gerek yok. Tekrardan yeniden kullanıyorsunuz. İnşallah umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. İşinize yarar. Daha sonraki videolar için lütfen aşağıya yorum yazın. Hani neler istiyorsunuz? Ne tarz videolar çekeyim? İstediklerinizi aşağıya yazın, yorumlara yazın. Onlar hakkında da güzel, iyi, farklı videolar çekmeye çalışayım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.